Outlast. Oyunun ilk başında zaten gazeteci olarak gelen bir araştırmacı Miles Uptus adlıdır. Ona yazar Outlast V Server'da oynadığımız Waylon Park ise bu durumu sağlayan kişidir. Araştırmacı gazetesi genine çok gün olmamıştı. Kam oyuna başlar. Oyuna başladığı an oyun oraya araştırmaya gider. Araştırmanın sonuçları bazı şeylere yol açar veya başımıza neler geldiyse. Adam bize bir şey anlatıyor ve biz buradan kurtarmaya çalışıyoruz. Korktuğumuzu anlıyoruz. Fakat o anda işte mutfağa ya da tuvalete giden Chris Walker'ı görüyoruz. Fakat Chris Walker'ı ya biz görmedik ya da bazıları gördü. Tam aralıktan geçerken küçük küçük domuzlar ve bizi camdan aşağıya yollar aşağıya. Orada tam olarak Peder gezer. Peder Martin ya da diğer adıyla Papaz. Peder bize kim olduğunu sorar fakat biz konuşamadığımız için, hatta baygın olduğumuz için bile konuşamayız. Ve der ki ondan sonraki ben görüyorum der. Tanrım sen bana havari gönderdin. Kendini kurtar oğlum. Sana bir çağrı var der. Peki o çağrı nedir? Bence o çağrı bir şeylerden etkiler. Fakat Chris Walker'ı anladığımızda bu olay bu yerde kötü şeyler olduğu ve hemen gitmeye başladığımız anlamına gelmeye çok yakın bir anlam kazanır. Devam edelim. Witness. Witness ne anlama geliyor peki? Bunu okuyan bir kişi bunu çok anlayamaz. Fakat ben bunu direkt okumayacağım veya geçeceğim anlamını taşıyabilirim arkadaşlar. Fakat kartı bulduğumuz an veya kartı bulduk mu bulmadık mı bilmiyoruz ki ortalıkta yine gezenen Mayısuktus kaçma yolunu hala arar. Tabii burada pili bulduk. Mayısuktus yüzde yüz kaçma çalışır. Kapı kendi kendine örtülür. Fakat bunun sebebi de ya Chris Walker ya Peder ya da bir deli. Gidiyoruz, gidiyoruz, yine gidiyoruz. Sistem ana güvenlik şeyine gireriz ve ana kapıları açarız. Ana kapıları açmaya çalışırken kameralarda ya da birazdan göreceğin şey Bokov şirketinin açacağı şeydir. Şahs ses çekiyor şöyle. Tam o sırada pederi görürüz ve ya kapıyı açıyor ya da kapıyı kilitliyor. Büyük ihtimal kapıyı kilitliyor. Ve jeneratörler resletmez ve kapanır. Bu yüzden kaçmamız gerekir. Çünkü ne misin? Saklanmaya çalışırız ve çok rahat da saklanırız.
Çok konuştuk. O zaman aşağıya gidelim. En son bölümlere. En son bölümde gidiyoruz ki bu mantıklı olan şey Walrider'ın öldürme sebebimizin gerçek bir olayından farklı bir olaya geçer. Walrider zaten paso peşimiz olması bence bizi seçmesi. İsterseniz devam edelim. O videoyu size bırakıyorum. Murkoff şirketi. Evet, olayın dediğimiz zurt yerine geldik. Walrider'ın ilk başladığı yere yani. Orada tam kaç, Microsoft kaçmış için. Çünkü Walrider onu kovalar. Koşuyoruz koşuyoruz ama nereye kadar koşarız bilemeyiz ki. Fakat kapı birden kapanıyor. Bunu Microsoft bile şaşırmamışlar. Fakat tam kapıyı açacakken önümüze Chris Walker çıkıyor. Ve bizi hemen atıyor. Fakat orada tam tam gelen Walrider geliyor ve Chris Walker yerden yere sildi ve biz bunu kaydetmesi ayıp olur dedi Microsoft ve kaydediyor. Zaten kameramız paso kırıldı. Onu siz bu bölüm hatırlarsınız galiba.
Vah garibim. Onu havalı, havaya kaldırıyor ve şeyin içinden sürüklüyor. Bunun iki şey denebilir. Walrider bizi mi kovaladı yoksa Walrider yok sen benim işime karışma dedi. Bence bence olay ben kurbanımı kendim seçerim, sen karışma demek istedi ve onu öldürüyor. O kadar küçük parçalara ayrıldı ki o kadar sinir bozuk gibi şeylere Chris Walker'ın ölümüne yol açtı. Evet. Şimdi o an dedenin yanına geldik. Billy'nin anlattıklarını yiyelim. Bu şartın neler olduğunu ve dört tane kapasitörün kapatılması gerektiğini anlatıyor. Kapasitörü kapatırsak Walrider ölecek ve gidecektir. Bu mantık bence çok zekaca ve mantıklıdır. Ve yine geldik karnımızın zırt dediğim yerine. Şimdi bütün sistemleri kapattık ya da her şey yaptık. Şimdi elektrik panellerini kapatmaya geldik. O zaman yukarı çıkmamız gerekiyor. Mantıklı mı? Bence mantıklı. Şimdi elektrik paneline ulaşırız. Notumuzu bir güzel alırız, okuruz. Fakat bu, ben size bunu çok okutturmayacağım. Hemen kapatacağım. Kapanmıyor. Ha, kapandı. Ben size o izlemeyi bırakıyorum o zaman. Hemen sigortayı aldık. Açtık. Ben zaten parmaklarımızı gömme, gömmemek kötü bir şey. Parmaklarımız da kesildi. Birinin sesini diyoruz yani Walrider'ın. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Miles Optus koşar gider gider. Ama nereye kadar gider? Onu şimdi göreceğiz. Fakat o arada Miles Optus fark etmiyor bir şey var. Walrider bizi asla bırakmaz arkadaşlar. Oyunun kasası benim yüzümden değil. Normalde o iş. Orada Miles Optus'un her şeye gider ya da ölür. Az canı gider. Koşacağız. Yine koşacağız. Yine koşacağız. Yine koşu simülasyonuna başladık diyelim. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz gidiyoruz koşuyoruz. Tam tersi de. Aralıktan geçiyoruz. Billy'nin her şeyini kopardık. Sistemlerini kötü vanaları kopardık. Atladık. Elektrik kablolarını son anda gidiyoruz. Elimizi basıyoruz. O zaman dördüncü son Walrider'da öldürmüş oluyoruz. Onu kamerayı kaydediyoruz. Fakat ölmeden önce Walrider bizi tabii ki bırakmaz. Walrider pası peşimizde. Bizi yerden yere atar. Biz yine bizim Miles mal gibi kamerayı koruyor. Ben buna bir şey demiyorum artık. Yani hemen uçuruyor ve Walrider içimi, içimize giriyor. Hani onu gerçekten parçalanıyor kendisi. İsterseniz şimdi bakın içimize girecek. Walrider içimize giriyor ve içimize girdiği an biz acı çekiyoruz falan filan. Bizim ölmemiz artık. Tamam biz işi hallettik filan bitirdik diyoruz ama Walrider hala içimizde, yani ölmedi.
Bizim Mayıs'ta çıktıysa artık kamerayı düşün öyle. Bir arasını bir kızıtacağız ama bu çok fazla böyle görev aşkı yok diyelim. Kameramızı uzanıyoruz ve işi bitti derken bitmemişti. Tabi orada Walrider bizi çok yorar ya da bizi çok yani yerden yere atar, düşürür. Yani bu acıyla biz nasıl kurtulacağız? Değil mi? Ama biz yine Miles yani kahramanlık peşinde. Devam edelim izlemeye. Gidiyoruz ama nereye gideceğiz? Tabii ki de çıkacağız. Çıkıştaki asansör geldi ve gidiyorduk. Kapı açıldı. Peder öldü. Chris Walker öldü. Trigger öldü. O Ryder hala içimizde ama bize zarar vermiyor. Orada düşüyoruz ve tam kapıyı açacakken askerler çıkıyor. İçimizde Walrider olduğunu bildiği için bir tanesi geliyor bize sıkıyor. Orada can çekişe ölecek, ölmeyecek miydik? Evet, ölecektik. Bize sıkıyor çünkü Walrider içimizde de eğer çıksaydık özgür kalacaktı. Bu sesi dinleyin.
Becomes a host.
Walrider içimizden çıkıp başkasının içine giriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu hikayeyi de bu kadar bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka da başka da görüşmek üzere. Hoşça kalın.